Bugün size bugüne kadar oynadığım en ilginç rakiple olan maçımı sunacağım. Gördüğünüz gibi güzel bir atak gerçekleştirip golü atıyorum. Ve bir sıfır öne geçiyorum. Burayı on sekiz yaşından küçükler izlemesin çünkü adam resmen Haaland'la Neuer'e tecavüz ediyor. Ve kız arkadaşı ev boş demiş gibi koşuyor. Neuer tecavüzün etkisinde kalmış olmalı ki bu hatayı yapıyor. Ve ikinci golü yiyoruz, adam bir de zevkle gol sevinci yapıyor. Ben bile buz kesiyorum ve ne yapacağımı şaşırıyorum. Görüntüler ikinci yarıdan ve herif ikinci yarı başlar başlamaz yine aynı şeyi yapıyor ve Neuer'e saplıyor. Herif adeta işi Fatma Gül'ün suçu neye çeviriyor. Anlamıyorum Haaland nasıl bu kadar güçlü olabiliyor, resmen dokuz yıldır top görmemiş gibi oynuyor. Sinirlenip ben de aynı şeyi yapıyorum ancak küçük eniştenin şeyinin Haaland'ınkinden küçük olduğunu anlıyorum. Küçük şey seni. Herif yine geliyor ve güzel bir orta açıyor ve koca taşak güzel vuruyor. Neyse ki top direkte kalıyor, dönen topa Ronaldo vuruyor ve Fatma Gül çıkarıyor. Burada güzel bir noktadan ucuz bir faul alıyorum ve değişikliğe gidiyorum. Ve topun başına oyuna yeni giren Mertens geçiyor ve mükemmel bir gol atıyor. Bekle beni babasına çaktığım der gibi ona özgü olan nasıl koydum ama gol sevincini yapıyor. Herifi sinirlendirmiş olmalıyım ki yine aynı şeyi yapıyor. Neyse ki Fatma Gül bu sefer tutuyor. Herifi kontrada yakalıyorum ve Mertens topu mükemmel sürüyor ve Cancelo'ya veriyor ama ne yazık ki son vuruşu Mertens güzel yapamıyor. Burada Haaland topu kapıp Mertens'e veriyor. Mertens bu sefer affetmiyor ancak hakemin düdüğü her şeyi bozuyor. Ve artık maçta son dakikalar oynanıyor. Haaland topu indiriyor. Kante hemen Emre'ye, o da hemen Mertens'e. O da Cancelo ile bir alver yapıp hemen Kante'ye, Kante'den de Haaland'a ve gol. Ve bu sefer sevinen benim, skor üç üç oluyor ve maç böyle bitiyor.